Takım Elbise Oyuncularına hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft ha- hayran haritalarının serisine devam ediyoruz. Evet, şöyle gelelim. Merhaba, ben Elif Dilara. Elif Dilara. Bunun Elif Dilara'nın ikin, ikinci map'i. Aynen öyle. Şöyle bakalım. Bu map takım elbiseli oyuncu için. Tamam. Bu map bir nokta on nokta iki, on nokta iki içindir. Tamam, o da tamam. Map arkadaşlar oynayabilirsin. Şimdilik tek oynayacağım. Bol şans. Tamam, çok teşekkürler. Bölümler. Kur-, bölümler. Kolay parkur, renksiz parkur, şalter bulmaca, dropper, savaş, bilmece. Tamam. Bir va- vagonla gezinti. Tamam. Map'in dış-, dışına çıkar. Tamam. Şöyle map'in dışına çıkar. Şöyle bakalım. Acil durumda buradan kaç. Allah Allah. <laughs> Acil durum ne olacak ki? Şöyle bakalım arkadaşlar. Kurallara. Blok kırma koymaz. Tamam. Hiçbir şey yapmayacağız. Spawn point serbest. O güzel. Sabah yapabilirsin. Yapayım hemen. Şöyle. Hı. Yağmuru kapatabilirsin. Şu an yağmıyor herhalde, değil mi? Öyle yağmıyor. Birkaç hata olabilir. Olsun, hatalarını düzeltiriz. Hadi şöyle başlayalım hadi. Haydi bismillah. Allah, başlayamadık. Heh. Şöyle başlayalım. Allah Allah. Pancar çorbası. <laughs> Güzelmiş. Bunu alalım, lazım olacak demek. Ama şimdilik gerek yok. Şöyle başlayalım. Ne diyor burada? Tamam. Burada bir spawn point alalım da biz. Unutmayalım. Bizim spawn point candır. Bak ya. Yanlışlıkla yaptım. Vallahi yoksa oraya çok kolay geçerdim. Gaza geldim. Ha, şurada alalım. Tamam. Hop. Burada da bir spawn point. Hop. Böyle. Tamam. Hadi oğlum. Yaparsın. Sen bunları üstesinden gelmişsin. Burası renksiz parkur. Heh. Şöyle. Arka-, arkadaşlar şöyle dikkat ettiyseniz artık hani parkurları böyle biraz kolay parkur ama yine de böyle hızlıyım hani eskisi gibi değilim. Hop hop. Şurada bir spawn point alalım, ne olur ne olmaz. Ee, şimdi şalter bulmaca. Hadi bakalım arayalım.
Şurada yok. Şurası merhaba. Böyle havayı kapatalım. İpucu şalteri bulduktan sonra kes, kesin ışınlanacaksın. Tamam. Işınlanacağım. Güzel. Işınla beni. Scotty. Şöyle. Map dışına çıkamıyoruz. Yoksa tık tık tık. Ha bu arada ben şey alayım da. Game mode. Yok, game modu sıfır alayım da sonra şeye game modu alayım da. Laf ediyorsunuz filan. Samet abi, Samet abi. <laughs> Arkadaşlar bu arada da like atarsanız çok sevinirim. Hani sonuçta bir emek var. Emeğin karşılığı. Şöyle bakalım. Burada da hiçbir şey yok. Nerede bu şalter? Şuralara bakalım. Aa, burada bir şey var. Gel gel gel. Hep mi burada olacak? Vay, bizi bir de şey yapıyor. <laughs> Çok iyiymiş. <laughs> Hep mi burada olacak ya? Hep burada olasın. Ben böyle zorlama. Heh, bak burada da bir şey var. Ha bak burada sandık. Burada bir şey yazmamış. Çıkmak için bir zıpla. Tamam. Al senin olsun. Çok teşekkürler. Benim olsun. Şöyle alayım. Ula ula. Ula ula ula. Çıktım. Nerede bunun çıkışı? Şurada. Heh. Şöyle koyalım. Aç kapıyı bize. Veysel Efendi. Öyle miydi? Veysel Efendi aç kapıyı. Şöyle vagonla gezeceğiz herhalde. Heh. Ula ula çok hızlı. Ula ula. Heh. Ne çabuk geldi. Oo buralarda bak. Gülüyor şöyle. Spawn point çek. Tamam çekeyim. Spawn point çektim. Ha burası şey dropper. Buradan nasıl atlayacağız? Suya mı direkt? Şurada var. Hah, atladım. Atladım işte bu be. İşte bu, işte bu. Aç kapıyı. Aç aç. Ben geliyorum. Spawn point çek. Çekeyim. Ulan burada ne var? Üzerine çık ve F beşe bas. Arkadaşlar bakalım çıkıyoruz. Vay vay vay. Vay. Şekil. Vay. Hepsini al diyor. Hepsini alalım o zaman.
Alalım hepsini. Şurada Allah. Zombiler mombiler. Yalnız bizim kaskımız yok mu? Tamam neyse. Şöyle şey yapalım. Herhalde başlayacağız. Şöyle normali alalım. Herhalde gelecek. Değil mi? Bizim bir elmamız vardı ama. Elma gitti herhalde. Tüh. Tüh. Elma gitti. Hadi bakalım neyse. Ölünce gitti. Allah. Lan vurma. Lan vurma. Lan vurma vurma. Lan vurma. Arkadaşlar kaçıyorum. Allah. Aa, vurma lan. Arkadaşlar burası çok zor. Bak burası çok zor, çok zor. Ölmüyor da namussuz. Heh. Sen ne vuruyorsun lan? Oo çok kötü vurdu. Ama ölmüyor. Allah. Bir daha bir daha. Ya bir daha bizi giydir. Lan öl. Öyle ayaklarına ayaklarına vurayım bari şey. Heh öldü. Arkadaşlar şurada bari bir elma alayım. Olmuyor yoksa. Elma dersem çık. Ve bize elma da versin ya. Şöyle game mode sıfır alalım. Heh. Ye ye ye. Ye paşam ye. Sana haktır. Valla dalmaya korkuyorum arkadaşlar. Buradan vurabilir miyim acaba? Şunları atalım, başlıyorum hadi.
Ya arkadaşlar çok ya. Baksanıza şunlar çok ya. Abi şuna bak. Allah. Arkadaşlar bu kadar çok. Acayip çok. La. Artık özel güçlerimi sokma devri. Ta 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 tam. Vallahi burayı geçemedim ama çok zor. Vay bura böyle doluyor. Bir bakıyorsun tık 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 doluyor. Vallahi yoldan geçemedim. Biz devam edelim. Spawn point çek, çekelim. Çok da <laughs> dövdüler beni. <laughs> Dövdüler. Dövdüler beni. <laughs> Dövdüler. Bu hangi sürüm? Hmm, geldik. Zurnanın zırt dediği yere. Şunları atalım. Şöyle takım elbisemizi çekelim. Jilet gibi olalım. Heh. Bu hangi sürüm? bir nokta on nokta iki. Tamam. Harfin önceki ismi neydi? Hiç değişmedi. Java Game. Kesin bu bir şeydir ama Java Game diyor. Evet. Oh, doğruymuş. Oh, salladım. Hangisi? Ulan böyle de olmaz. Şurada bir şey var mı? Azıcık ipucu. Ben bu diyorum. Sağ diyorum. Hayır. Ama bu soru değil, haksızlık. Hemen şuraları geçtik zaten. Gidin be kemikler. Lan kemiği attıkça geliyor. Solmuş. Bilemedim. <laughs> Bunu bilemedim. Vazon, vagonla gezinti. Oyun için çok teşekkürler. Tebrikler, map bitti. İşte bu. İşte takım elbisenin gücü. Ta ta ta. Allah. Kırdık. Bir yeri kırdık herhalde. Kırmadım. Bilmiyorum. Neyse. Yapımcı Elif Dilara, Aycanur Petek. Çok teşekkür ediyorum. Oyun için çok teşekkürler. Vagonla gezinti. Tebrikler, map bitti. Buradan Elif Dilara ve Ay Aycanur Petek'e çok teşekkür ediyorum bu map bize gönderdiği için. Ellerinize sağlık. Tekrar haritalarınızı bekliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel olmuş ya. Bayağı böyle elinize sağlık. Zombiler de o şeyler de çok zordu P V P. Şöyle. Ha, bu arada şey alayım ben. Time. Artık hani şov zamanı geldi. Şu yağmuru da kapatalım. Şöyle yağmuru da kapatalım arkadaşlar.
Böyle kapansın. Hı, devam. Şöyle. Şimdi gezinti zamanı. Hop. Şöyle vagon alalım. Bak vagonu bile T harfiyle yapmış. Çok teşekkürler. Ne olur ne olmaz diye şöyle alalım da. Bir iki tane. Oo, ışıklar öyle. Cafcaflı. Şöyle gezelim. Şöyle gezelim. Hoppala. La burada bile işkence çekiyoruz arkadaş. Bu nedir? Buraya vagon koyuluyor mu? Yok, koyulmuyor. <laughs> Denedim ama. Şöyle şurayı da göstereyim arkadaşlar. Efsane olmuş. Bakın şöyle. Elif Dilara çok güzel yapmış burayı da. Helal olsun yani. Emek vermiş arkadaşlar baya. Böyle emek veren çok güzel haritalar yaptığınız için çok çok teşekkür ederim ya. Yani, hani çok elinize sağlık. Şurayı göstermek istiyorum arkadaşlar ya. Şu Samet yazısını orada bir şey de yazıyor. Zaten bitti. Ne diyor? Yukarıyı göster. Şöyle bakın. Bayağı uğraşmış. Şöyle göstereyim Samet yazısını. Bayağı uğraşmış böyle bak. Arkada da T, takım elbiseli oyuncunun T'si. Bayağı bayağı böyle helal olsun yani. Haritada böyle çok güzel olmuş. Şöyle gösterelim. Samet ismimi yazmış böyle, çok teşekkür ediyorum. Ve devam edelim. Hı, geldik vagonlu kısma. Oba gidiyoruz. Git sen de vagon. Cuppa cup. Neyse. <laughs> Söylemeyeyim. Oba çuf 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 çuf. Öyle bak geziyoruz. Hop. Merhaba mö. Merhaba domuz kardeş. Hazırsan uzaklaş demiş. Şöyle çıkalım dağlara. Oo bak kalp malp. Efsane bir şey bizi bekliyor herhalde ya. Şöyle.
Bakın hop güm. Of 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 of. Of. Oo, teşekkürler Teo. Ben teşekkür ederim Elif Dilara. Kalp ya da yapmış ya. <laughs> Helal olsun. Vallahi çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. Harita çok güzeldi ya. Cidden çok güzeldi. Arkadaşlar sizce de öyle değil mi? Bence çok güzeldi. Çok iyi yapmış. Helal olsun. Hani emek bayağı verilmiş ya. Aycanur, Aycanur'a da buradan teşekkür edelim. İkisi yapmış herhalde beraber. İkisine de buradan çok teşekkürler. Gelelim artık videonun sonuna. Şöyle. Arkamıza alalım. Şöyle hepsini alabilir miyim acaba? Şöyle teşekkürler Teo. Heh. Şöyle gidelim de ortalayalım arkadaşlar. Heh. Evet arkadaşlar, geldik bir videonun sonuna daha. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.